Mü'minin büyük dahî olsa günâh işlemekle îmânı gitmez, kâfir olmaz. İşittiğime göre İmam-ı Azam Bağdat'ın büyük alimleriyle bir yerde oturmuşlardı. Biri gelip dedi ki, bir mü'min babasını haksız olarak öldürse ve sonra şarap içerek sarhoş olsa ve zina etse imanı gider mi? İşiten alimlerin hepsi o mümine kızdı. Bunu sormaya lüzum yok. İmanı elbet gider. Kâfir olur dediler. İmam-ı Azam aleyhirrahme buyurdu ki, o kimse yine mümindir. Günâh işlemekle imanı gitmez. Alimler bu cevabı beğenmeyip İmam-ı Azam'a dil uzattılar. Sonra imam sözünü ispat edince hepsi kabul etti. Günahı çok olan bir mümin son nefesi boğazına gelmeden evvel tövbe ederse kurtulması çok umulur. Çünkü Allahü Teala tevbeyi kabul edeceğini vaat buyurmuştur. Eğer tövbe etmek şerefine kavuşamadı ise onun işi Allahü Teala'nın iradesine kalmıştır. İsterse günahlarının hepsini affederek cennete sokar, isterse cehennem ateşiyle veya sıkıntılar ile günahları kadar azap yapar. Fakat sonunda kurtularak yine cennete girer. Çünkü ahirette merhamete kavuşamayan yalnız kâfirlerdir. Zerre kadar imanı olan rahmete kavuşacaktır. Eğer günahlarından dolayı önceleri rahmete kavuşamazsa sonunda Allahü Teala'nın lütfu, inayetiyle kavuşacaktır. Ya Rabbi, sen bizlere hidayet verdikten sonra, doğru yolu gösterdikten sonra kalbimizin mürtetler tarafına kaymasından bizleri koru. Bizlere merhamet et. Şu halimize acı. Bizleri bu küfür ve irtidat karanlığından ancak sen koruyabilirsin.